Merhaba değerli izleyicilerim. Magazin Haberi kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yeniden sizlerleyim. Türkiye'de baş veren deprem dolayısıyla ünlü isimler yardım taşımaya devam ediyor. Akın Akınözü ve model sevgilisi Sandra da iş başında ikili poşetlere yardım toplayarak deprem bölgesine gönderdi. Arkadaşlarıyla beraber topladığı yardımları poşetlere yığarak Hatay bölgesine gönderen Akın Akınözü çok üzgün görüntüler paylaştı. Şimdilik benden bu kadar. Yeni videolarımla yeniden karşınızda olacağım. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.